Ven kasabası ne yazık ki üzülerek söylüyoruz ama çocuk kölelerin tutulduğu, çalıştırıldığı bir kasabaydı. Nereden anlıyoruz bu bilgiyi? Kasabanın içerisinde bir tane yazıt var. İşte kasabanın tarihine dair ne varsa buradaki panoda görebiliyoruz. Resimlere bakmak zaten yürek istiyor. Yani o kadar kötü ki resimler, inanın gözyaşlarımı zor tutuyorum. İşte bu köleler, çocuk köleler nereden getiriliyordu? Tarihte Zanzibar'dan. Zanzibar tabii buraya yakın olduğu için orada da bir köle pazarı vardı. Ve işte Fransızlar, İngilizler gidiyorlardı, köleleri orada Zanzibar'dan satın alıyorlardı. Zaten burada da bilgisi verilmiş. Bakın Afrika'daki gemilere bu köleler doldurularak Zanzibar'dan getiriliyordu. yüz ila yüz yirmi pound arasında Fars, e, Fa-, Farslı ve de Arap satıcılar tarafından burada yaşayan insanlar köleleri alıp gemilere bindirip işte buralara getiriyorlardı. Gerçekten çok kötü yani, inanılmaz, çok üzücü bir manzara. Burada da işte çocuk kölelerin çalıştırıldığı manzara enstantane edilmiş. Burada görebiliyoruz. Burada da işte kadın, kadın köleler burada yaşayan insanların çamaşırlarını yıkıyorlardı. Yine burada yer alıyor. Ve kasabanın eski tarihteki halini bu panoda görebiliyoruz. Gerçekten çok kötü. Baktığımız zaman tarihte Seyşeller'in geçmişinin ne kadar sancılı olduğunu anlayabiliyoruz.